Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sabahın saat 11'i ve şu anda yemek yapacağız. Neden yemek yapıyorum? Çünkü çocuklar aç. Uyandılar saat sabahın 11'inde. Normalde 1'de uyanıyorlar. Ben buna sinir olurdum. Ama şu anda o kadar üzgünüm ki. Çünkü uykum yarım kaldı. Neyse şimdi çocuklara yemek hazırlayacağım. Şimdi burada mı yiyeceksiniz dedim, orada mı dediler. Orada dediler ama ben burada yapacağım. Çünkü birazcık soğuk ve gofreti de alıp oraya çıktılar. Şimdi onları içeri sokacağım zaten. Bu emzikler de. Çocuklar hadi içeri. Ya anne gofretle oyun oynuyoruz. Ececiğim hadi kızım. Tamam mı anne? Gelmeyin. Oyuncaklarınızı alın bari ya. Allah'ım. Ya oyuncak almıyorsunuz. Bir şey alın yanınıza. Bu arada arkadaşlar bugün çocukların saç stillerini artık değiştireyim dedim. Onların şeyine gidip odasına, ay banyoda pardon, tarakla tarayıp bir şeyler yapmaya çalışacağım artık. Çünkü ben Meyra'nın ve Ece'nin saç modeline gıcık olmaya başladım. Boyalı çünkü. Ya anne boyalı ne güzel işte. Allah'ım yarabbim. Kızım o kadar da boya olmaz ama saçınızda bayağı boya var sizin. Allah Allah. Bana ne, bana ne, bana ne. Kızım burada yiyorsunuz Ececiğim ve Meyroş'um. Burada yiyeceksiniz, tamam mı? Ben kardeşinizi de uyandıracağım. Kardeşinizi yemek yedirmiştim zaten. Hadi. Gofretle oturun oraya hadi. Hadi. Ya ben mi diyeceğim? Gofrete yemek alacağız bugün. Pet Shop'a gideceğiz. Ya Gofret gel şuraya ya. Hı. Şimdi Gofret'e ne vereceksin diyeceksiniz. Köpekler peynir yiyormuş. Ye bakayım. Yiyecek mi acaba? Gece peynir mi? Bakın yiyor arkadaşlar. Ondan peynir veriyor. Salam yok evde ya. Keşke salam olsa da versem. Bunlar et falan yiyormuş. Onlardan da vereceğim. Neyse o zaman çocuklar şimdi ne istiyorsunuz kahvaltıda? Anne ben püre istiyorum. Meyroş'um. Anne ben de püre alacağım. Alacaksın annem, tamam. <laughs> Yiyeceğim. <laughs> Tamam annem, yiyeceksin. İkisine de. Meyroş'um sen hangisi? Eceş'um sen hangisi? Anne ben şey istiyorum. Neydi onun adı? Avokadolu muydu anne işte onu? Evet Eceş'um.
O zaman yeşil olandan istiyorum. Tamam. Necoşumuzla yeşil avokado. Ay ne açtım ben? Avokado. Kızım içecek bir şey istiyor mu? Hayır anne. Ama kızım kuru kuru gitmez o. Ya gider gider. Kuru istiyorum. Tamam. Meroş'um sen? Anne ben havuç. Tamam. İçecek no. Hiçbiriniz içecek içmiyorsunuz. Ama olur mu öyle şey ya? Hı, al bakalım. Kız hayır elinde tutma bak Meyracığım. Meyroş'um en sevmediğim şey. Anne ben? Heh kızım sen de öyle dur. Heh. Oturun yine de. Kız tepsiyi alma. Oraya hoş. Ay oraya hoş dedim. Gofret. Sana da şey verelim. Gofrete ne verelim? Gofret ne yer? Gofretoş. Gofretoş'a patates veremem. Gofretoş'a avokado da veremem. Mango da veremem gofretoş'a. Gofretoş'uma. Oha yumurtalarımız bitiyor. Gofretoş'uma bir tane yine peynir mi vereyim? Al bakalım. Bugün pet shop'a gideceğim. Bu arada şuradan da iç. Bugün pet shop'a gideceğiz dediğim gibi oradan şey yapar zaten. Hemen yemeklerini şey yapar. Gel bakalım Gofretoş. Gofretoş burada otur artık. Gofretoş burası senin yerin olsun. Ya da bura mı olsun? Yok ya burası senin yerin olsun. Şimdi ben bulaşıkları toplayacağım. Bakalım nerelerden bulaşık çıkacak. Şu da temiz. Orada kaldı. Bunu şuna su doldurarak. Bitkimin suyu bitmiş. Benim bitkim su içine topluyor arkadaşlar. Bunu da sulayayım bugün. Ama vloglarda arkadaşlar suluyorum ama görmüyorsunuz. Hem şeyim kırıldı o. Neydi onun adı ya? Hani bir şey, onları suladığımız bir şey var ya. Ha, o kırıldı. Onun için şey, bu arada Berfin ve babası nerede diyeceksiniz. Babası dedim bak fark ettiyseniz. Neyse. İşte onlar arkadaşlar şeydeler. Berfin şimdi dershaneye gidecek. Dershanede arkadaşlarla buluşmaya gidecek. Ondan şu an dershanede. 11'de dershane mi olur demeyin, oluyor. Çünkü özel ders alıyorlar onlar. Para verdik, özel ders alıyorlar. Ondan şey yani özel ders, hem özel ders, dershanede özel ders alıyor işte. Ben öyle anlatayım size.
Şimdi ne yapacağım? Çocuklar yiyin yemeğinizi. Yiyoruz. Kız ye onu mıncıklama. Bulaşık yıkayacağım ha. Allah Allah. Zaten akşama hadi kalkın üzerinizi değiştirin. Gofreti de alın, pet shop'a gidelim. Ya da babanızla siz gidin. Senle gitmek istiyoruz. Tamam. Arkadaşlar şimdi Ece'nin saçını yapıyorum. Meyra'nın saçını yaptım. Ece'nin saçını da şöyle yaptım. Güzel oldu bence. At kuyruğu yaptım. Ay Ece'nin pardon. Meyra'nın saçında böyle iki at kuyruğu yaptım. Gel bakalım anne. İkiniz de gelin benim yanıma. Şimdi üzerinizi değiştirip pet shop'a gideceğiz. Gofrete mama alacağız. Yatak alacağız. Oo, çok işimiz var. Bunları giyin. Ya da şunu giyin biriniz. Kim giymek istiyor? Ay pardon. Pardon. Ne oluyor? Anne ben giyeceğim. Tamam Meyra'cığım. Kızım bunu sen mi giyeceksin yoksa bunu mu? Anne şunu. Tamam. Bugünlük bir değişim. Ya da bunu giy kızım istersen. Bu daha çok mu ısıtır? Evet o daha çok ısıtır. O zaman bunu giyeceğim. Tamam. Hadi bakalım gidiyoruz. Ben dur ya hava soğuktu şimdi ben de bir şey giyeyim. Ben ne giyeyim? Ben ne giyeyim? Ya bu ne? Ya bunun burada ne iş var? Gerizekalı benim buraya koymuş. Dolapları karıştırmış yine. Hı. Hadi ay. Şimdi gofreti de alacağız. Gelin bakayım. Adayı da alacağız. Kızım siz tek yiyeceksiniz. Çünkü gofreti de alacağım ya. Tamam anne. Telefonumu almayacağım. Zaten baban gelince şey yapar. Geldik arkadaşlar. Gelin bakalım. Anne şu gofrete çok benziyor şu kedi. Anne bunu alalım bak köpekler için galiba. Yok kızım biz sadece mama alacağız. Yatağını almayacağız. Çünkü yatağını daha kaliteli bir yerden alacağız. Ha, babamın güvendiği yerden de o zaman yemini alalım. Şimdi açık mı o zaman bir gidelim bakalım. Ona göre buradan alalım. Arkadaşlar biz şimdi bir yere gidip hemen şey yapalım. Arkadaşlar şimdi orası kapalıymış. Ondan bir şey yapacağız. Bu marketten yem alacağız. Çünkü gel hayvanıma o ucuz yerden bir şey yedirmek istemiyorum ya. Bir tane yem 5 lira olur mu ya? Köpek yemi bir de. Saçmalıyorsunuz işte. Saçmalıyorlar. Ondan ben buradan pişirin mi? Bunları pişireceğim ve <clears throat> gofrete vereceğim. Kız niye yedin çiğ eti? Anne bir şey olmaz. Ben seviyorum. Allah'ım yarabbim. Balık da şöyle alalım. Hop bundan da alalım. Hop sosis de alalım. Anne sosisleri bize kızart. Tamam hadi kızartırım. Bunları ödeyelim ve gidelim.
Bunları ödeyelim arkadaşlar. Bir sonra size şey yapalım. Ama ses kayacak ondan. Ondan böyle yapacağım. Hemen eve gidelim. Şimdi bunları arkadaşlar gofrete vereceğim. Kendim yemeyeceğim. Çocuklar size belki sosis yaparım. Anne bize sosis yapacaktın. Kızım belki yaparım işte. Çok bilmiyorum şu an yapar mıyım yapmaz mıyım. Kızım niye kızıyorsun? Gofret aç mı kalsın? Açlıktan ölsün mü? Yok ölmesin ölmesin. O zaman tamam verme bize. Gofret daha önemli zaten değil mi? Yavrum ne alaka ne alaka? Gofret daha önemli değil mi? Meyroş'um ne alaka kızım? Meyroş yine çıldırdın mı? Evet. Kız oraya yoğurtum annem kızacak. Allah'ım yarabbim. Şimdi arkadaşlar bunları pişireceğim. Öyle vereceğim. Çiğ et verilmez. Hayvana yani. Aduşum. Adayı da yanınıza alın kızım hadi. Oyun oynayın adayla da. Gofreti de buraya koydum. Hatta gofreti de yanınıza alsanız çocuklar. Yo biz buraya oturacağız. He? Gofret de burada otursun. Ay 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 yanacak yanacak. Balık da şey yapayım şurada hemen. Hani su da koyayım. Suyu neye koyayım? Suyu neye koyacağım? Heh, şunları şöyle verin. Gofret gel bakalım Gofret. Hav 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 hav. Ruf, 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 ruf. Dur bakalım Gofret'im. Ha Gofret'cim onları şey yap ye. Hav hav hav. Su neyde vereceğiz hayvana? Suyu bunda içsin şimdilik. Bu onun bardağı olsun. Ruf ruf. Yani ben bunu yerim ama. Gofretim benim. Evet arkadaşlar şimdi bunu da yıkayacağım. Çocuklar ben yukarıya çıkıyorum. Belki babanız gelebilir. Haberiniz olsun. Çocuklar siz de gelin üzerinizi değiştirin hatta. O da orada kalsın hiçbir şey olmaz. Eskiden bu yıkamıyordular da ada ilk doğduğunda doğdu şimdi. Çocuklar boş verin. Bu arada arkadaşlar Ben çocuklarımla soru cevap yapacağım. Yani buraya kadar izleyenler Nehircik arkadaşlar bu arada onu söyleyeyim. Nehircik kanalını çok seviyor demektir. Bu saniyeden itibaren bize çocuklarım ve benle ilgili merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Ay ben nereye gidiyorum? Çocuklar sizin üstünüzü değiştireceğim. Gece giyer misiniz? Hı? Ben giyeyim. Tamam o zaman gece giydirelim. Şimdi saç modelleriniz değişik ya, bana bir sanki hiç çocuk olmasanız size evlatlık kalmış gibi oldum. Ya kızım ne yapayım ama yani. Hiç öyle alışmayın bu halinize. Rahat bir şeyler giyelim. Koşuyoruz. Ay. Koşuyoruz. Çünkü adaya bir şey olur diye şu anda korkuyorum. Anne hani korkmuyordun? Kızım. Boş ver anneciğim. Annem ya ada düştüğü şey o. Gofret onu yediği şey. Kızım saçmala ya. Anne ya yemiş olabilir gofret, bak yememiş ama. <laughs> Gofret yemiş diyor ya. Yerim ben size uydurmanızı ya. Hadi bak buna disco veriyordunuz siz eskiden. Ne oldu o diskolarınıza? Düp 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 düp. Disco. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız derseniz. Bu arada yani bu kadar dershanesi yani dershaneye beklemiyor aslında. Yani sefer ama bekledi herhalde bu sefer. Çünkü normalde hemen gelirdi şu an eve yani. Arkadaşlar şimdi çıkaracağım bunu. Hiç videoyu... Ay çocuklar bakın zil çalıyor. Herhalde babamız geldi. Kim o? Hı. Hoş geldin canım. Hoş bulduk canım, hoş bulduk. Gel bakalım. Nasılsın, iyisin? Berfin ne yaptı? Berfin oradan arkadaşına gitti. Dedim geleceğim mi? Yok baba gelmeyeceğim dedi. Ben de yani normalde dershane bekliyordum. Hiç öyle şey yapmayacaktım. Aa arkadaşına gitti diyecekti değil mi o? Ben sana niye demedim ki? Ben bilmiyordum vallahi arkadaşına gideceğini, yoksa beklemeyecektim de. Dedi ben baba arkadaşıma gideceğim dedi. Ben de tamam dedim. Tekrar tekrar gelmemek istedim de gelmek istemedim de. Çocuklar. <gasps> Bunların saçlarını ne yaptın sen? Değiştirdim canım ya. Çok güzel olmadılar mı ama?
Zaten güzeller de benim kızlarım. Uy benim kızlarım oy. Uy Ecoş'um benim, oy Meroş'um benim. O Oreo'şum. Ay Oreo dedim gofretim. Oy Adoş'um. Beni niye emmiyorsun? Ay buraya oturuyorum ben yanlışlıkla. Aşkım bak. Bak aşkım. Ay. Bak aşkım. Ya niye buraya oturuyorum? Çıkayım bakayım. Oryanın ay gofretin artık yeri var ama. Evet. Şuraya oturayım ben. Kızım oraya oturmayın. Anne bir şey olmaz. Ben gofretin yanında durmak istiyorum belki. Peki anne. Arkadaşlar o zaman bir sonra açalım. O da belki açarız çünkü hiçbir şey yapacak bir şey yok. Anca televizyon izlemek var. Televizyonda izlememizi siz izleyemezsiniz, sıkılırsınız. Biz çünkü bir yani 2 saat falan televizyona bakıyoruz. Çocuklar bakmıyor da genellikle biz bakıyoruz. Belki çocukların oynayışını falan çekerim, bilmiyorum yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an televizyon izliyoruz yine. Bu gerçekten tekrarını veriyor ve izliyoruz. Nedenini bilmiyorum. Bu sefer çok seviyor valla. Ben sevmiyorum. Şimdi onun için ben de onlarla izlemek zorundayım. Ben burada telefonumda takılıyorum. Bana bulaşmayın lütfen. Allah'ım yarabbim ya. Bu da sürekli bana bulaşmayın ben telefonumda. Ben de buraya oturacağım. Ay ben de buraya oturayım o zaman. Aa, bizim mi bekliyordun kalkmamızı? Ha. Allah'ım yarabbim ya. Bizi bekliyormuş kalkmamızı. Oraya yeni sehpa alıyoruz. Evet, yeni bir sehpa alıyoruz oraya. Neyse sesli olun. Ayrıca ben burada videoyu sonlandırıyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.